Evet arkadaşlar, takım kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine devam ediyoruz arkadaşlar. Game Dev Tycoon'a kaldığımız yerden değil. Çünkü bakın konularımıza. Çünkü arkadaşlar oyun şirketim battı. Banka 138 bin lira borcum vardı sanırım. O yüzden. Bakın şöyle oyunlar yaptım işte. Oyun geçmişi. Bakın böyle oyunlar yaptım. Şu an bir tane yeni konu araştırmam gerek. Hemen. Nerede? Araştırma. Bir tane de Vahşi Batı çekelim. Vahşi Batı'ya en iyi macera mı olur, aksiyon mu olur? Bence macera. Macera iyi olabilir. Evet, video oyunlarının en iyi dergiler için bu dergiler oyun geliştirecek, gelecek oyun pazarlama, tamam. Yeni bir araştırma mevcut. Pazarlama. Çok merak ettim. Arkadaşlar eksiye düştük. Düşmemişiz. Arkadaşlar hemen yeni oyun geliştirmeliyiz. Eksiye düşeceğiz. Vahşi Batı. Macera. Yeraltıları pis olsun. Evet. Genç olsun. Genç. Metin tabanlı. Eksilere gidiyoruz. Motor. Oynanış bayağı iyi olmalı. Hikaye görevler bayağı olmalı. Oynanış şu kadar önemli. Motor sıfır. Motor ne onu bilmiyorum da. Oyunun motoru mu yapay motor mu ne? Neyse arkadaşlar. Aylık gider arkadaşlar. Batacağız, batacağız, batacağız. Bölüm tasarımı harika olmalı. Yapay zeka sıfır. Diyaloglar. Vahşi Batı. Sesler çok önemli. Grafikler muhteşem olmalı. Dünya tasarımı sıfır indirdim. Bence bu oyun çok iyi tutacak. Hadi bakayım. Abi çabuk yayınla. Yoksa ben batacağım abi. Batacağım, batacağım. Lan çabuk yayınla. Çabuk, çabuk, çabuk. Tamam, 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 tamam. Geç, geç, geç. Geç, batacağım, batacağım, batacağım. Tamam, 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 tamam. Abi çabuk, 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 çabuk. Batacağım, batacağım, batacağım. Batacağım. Evet, tamam, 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 tamam. Piyasaya çıkardım mı lan ben oyunu? Piyasa. Hani incelemeler geldi. Çabuk çabuk. Hadi gözlerim kapadım. Hadi gözlerim kapadım. Ne geldi? Ne geldi? Güzel mi geldi arkadaşlar? Söyleyin siz.
Hadi gözlerim kapalı açıyorum. 1, 2, 3 açtım. Tam gördüm arkadaşlar. 5, 5, 6, 4. Puanı o. Zararımız bayağı. Abo. Zararı aşırı kapatıyor. Üf. Üf, gelen paralara bakın. Abi bu oyun tuttu abi. Oyun motoru mu? Sıradan oyunları bir bakalım ne oluyor. Sıradan oyunlar tamam. Bunu da araştıralım. Para gelsin, para 5000. Güzel. Bunlar milyar mı bin mi? Bilmiyorum. Çünkü simülatörde B diye gözüküyor diye. İşte. Evet 32 oldu. Güzel. Güzel. 25 oldu. Güzel. Başarılı sıradan oyunu araştıralım. O pazardan çık. Oh, güzel para kazandırmış. <coughs> Yeni oyun göster. Hayır. Araştırma yapmamız gerek. Yeni konu. Yemek mi? Yemek. Konumuz arkadaşlar bugün yemek. Çok güzel bir konu. Yemek. Ya yemek diye konu mu olur ya? Simülasyon olabilir. Simülasyon olabilir. Evet, başarı. Piyasadan çekilecek, tamam. Başarıyla yemek araştırıldı. Hemen yeni oyun geliştiriyorum. Yemek yapalım türü. Simülasyon olsun. PC olsun. Herkes olsun. Arkadaşlar yemek oyunu genç çocuklar için olmalı bence. Büyükler yemekte oynayabilir de az kişi oynar. O yüzden herkes seçtim. Hikaye görevler önemli. Onun çok önemli değil. Motor sıfır. Batıyorum. Yine batıyorum. Benim tasarım bu kadar önemli. Diyaloglar önemli. Yapay zeka mı? Tamam.
Hadi yine geldi dünyanın gel tabii olan iflas etmesiyle şaşkına döndü. Tamam, güzel. Sesler önemli değil. Grafikler üf, muhteşem oyun. Dünya tasarımı <clears throat> çok fazla önemli değil. Çabuk çabuk batıyoruz. Yani ben sürekli batıyorum. Kâra da geçiyorum, zarara da geçiyorum. Bak şu aylık giderler beni bitirdi. Çabuk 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 çabuk. Üf, gel 4 tam 3 seviye 3 tam 3 3 ben de 3 seviye. Evet evet tam geliyor. Hani diyelim. Hadi kapadım gözleri. Evet kapadım. 3'e kadar 5'e kadar sayıyorum hocam. 1 2 3 4 5 5 5 4 6. İyi. G 64 artık desteklenmiyor. Tamam. G6'da o zaman oyunu çok fazla yayınlamayız. 22.000. Lütfen hemen güzel. Arkadaşlar neyse bugünlük oyunumuz bu kadar olsun. İki tane oyun yayınladık. Ben büyük ihtimal şu araştırma nereden? Dur. Pazarlama yapabilir miyim ya? Azıcık daha para gelse. Ya azıcık daha gelse. Oyun motorunu da araştırmak istiyorum ama araştırmak. Arkadaşlar neyse bir sonraki bölüm yaparız. Hadi görüşürüz. Bay bay.